Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Raft yeni bir bölümde karşınızdayız. Evet, demir farmını çalıştım herhalde. En son söylemişimdir onu büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi buralara şöyle güzel desenler falan vermeye çalıştım. Biraz ufak tefek düzen yapmaya çalıştım daha doğrusu. Burada karpuz farm var. Mini farm bu. Büyük farmla uğraşmayacağız. Büyü var ama büyü basamıyoruz. Levelimiz otuz değil. Mob düşmüyor. Bilmiyorum, bir sıkıntı var ama çözemedim. Burada mob düşmüyor artık. Odun dursun biraz üzerimde. Ee, ne alabiliriz buradan? Bunu alalım. Belki lazım olur. Ee, bunlar lazım olmaz. Taşın yarısını alalım. Belki lazım olur. Tamam. Şuraya şu odunu atalım mı biz? Tamam. Peki bizim setimiz demir mi? Demir. Çok güzel. Başka ne eksik kaldı? Hiçbir eksiğimiz yok. Sadece şu meşale kaldı. Meşalenin de yarısını at buraya. Nereye gidiyoruz? Tabii ki de iyi bir şeyler toplamaya. Demir kazma ve verimlilik iki varmış. Al abi bu demir kazmayı. Aa, üzerimde var lan demir kazma. Daha sonra burada bizim büyümüz vardı. Abi büyü basamayız ki biz. Örs gerekiyor. Örs basabiliriz lan, dur. Şeyimiz çoğuldu, demirimiz. Demiri çoğalttık artık. Demir farmımız olduğu için. iki blok muydu? Ee, örse kaç ne gerekiyordu lan? üçmüş. Ben iki diye biliyordum ama sıkıntı yok. Demirimiz çok. Dediğim gibi. Örs bir yap. Örs lan. Örs lan. <laughs> Espri anladınız mı? Örs ulan. Tamam. Koy abi buraya bunu. Koy bunu da. İpek dokunuş zaten olduğu için bunu bunu aldım. Bunu neden yaptım biliyor musunuz? Sebebi tamamen şu. Şimdi biz e, Nether'a gideceğiz. Nether'da altın toplayacağız. Altınları daha fazla çıksın diye level atlamaya çalışacağız. otuz. otuz çıktığı zaman oldu mu? Servet büyüsü basıp öyle kazacağız ki daha fazla altınımız olsun. Altınlarla elmas alıp elmaslarla end geçidi açıp end geçidinden ejderhanın kafasına sıkıp bitirmeyi düşünüyoruz. Kaç bölüm süre bilmiyorum tabi oraya kadar. Demir kılıç alayım bir tane de. Bunu atarım buraya. Başka ne eksiğimiz var? Hiçbir şey yok. Bunu da alalım. Yemek yeri belki yolda. Ee, burası değil. Şuraya da demirleri salla abi. Demirimiz çok. Demirden yana hiç korkum yok artık. Ama bana yay gerekiyor. Dur sen dur. Böyle güzel bir özelliği olan yay var mı? Güç, kırılmazlık, sonsuzluk. Anam avradım. Bu nasıl bir şeymiş lan öyle? Tamam. Sonsuzluğun ne olduğunu biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Sınırsız atıyor abi işte. Bir tane ok olması bile yeterli üzerinizde. Evet, gördüğünüz gibi dışarıdan canavarlar saldırmaya devam ediyor ve Anan avradını. Yanacağız lan biz buralarda. Sen dur. Oğlum sen de oradasın. Çok güzel. Tamam. Şimdi yukarı çık. Yukarı taşla kapatmam gerekiyor artık ya. Bunu anladım ben. İstemeden güzel bir şey yaptı sanki. Bu şekilde tamam. Artık vursalar daha hiçbir şey yapamazlar. Sıksınlar istediği kadar. Nereden sıkıyor bu? Aa, diğer taraftan. Bunu nasıl yapacağız? Hoppala. Kaçtık mı? Bir tane kalmış. Tamam. Orada doğarsa sıkıntı. Tek yolumuz var. Orada doğmamaya çalışacağız. Şimdi buradan nereye gidebiliriz? Ee, aşağı yol yapmışım ama o yolu ben kullanmayacağım büyük ihtimalle. Şuraya şöyle bir şey atsam olur. Ee, oraya gidebiliriz. Orada altın var. Yani mantıklı o tarafa gitmek. O taraf için alttan gidebiliriz. Tamam, buradan gitsek. Ama kaledeyiz ya. Kalede kesin şey falan vardır. İskelet falan vardır, sıkıntı. Bu arada destek olmak için like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben eski yoruma gideceğim. Eski yorum ne diye sorarsanız buradan kazmıştım ben eski yorumu. Buradan dümdüz gittiğim zaman eski yorumuza gidiyoruz. Sağımız solumuz dolu. Eski yorumumuz tam olarak bu. Daha önceki yorumumuz daha doğrusu. altı levelmişiz. Daha yirmi dört level lazım bize. Şimdi işimiz gücümüz altın bulmak olacak. Ee, burada ne alabiliriz? Hiçbir şey alamayız değil mi? Bunu alacağım sadece, lazım olur belki diye. Buraya portal yapmıştım. Pişman oldum. Farklı yerden doğduk. Farklı yer dedim. O ne lan? Denizin ortasından doğduk abi. Yani ne kadar farklı olabilir diye düşünebilirsiniz ama denizin ortası kadar farklı bir yol. Sakın öyle bir şey yapmayın, pişman olursunuz. Deriyi bu arada yorumlara yazmışsınız, onu gördüm. Ee, şeylerden kazanabilirmişiz. Bu da domuz mu var, piglin var. Piglin değil de şeyler lan. Ne onun ismi lan? Buradaki canlılar yok mu? Varlıklar. Ben unuttum onların da. Benim burada mekanım var. Şu şeyleri öldürebiliriz aslında. Bak, orada altın var mesela. O altını alacağız. Büyüğün yanındaki. Şunu al.
Bundan kıralım bunu. Kürek gerekiyormuş gerçi ona. Ne yapacağız buraya? Tabii ki de hemen kendimiz... Aa, bu değil lan. Lav güzel o. Kır abi bunu. Tam olarak bu işte aradım benim. Gördüğünüz gibi bu şekilde alacağız. Cevher alacağız abi. Cevher. Cevherden kullanacağız. Ama bunun da tabii bir sıkıntısı var. Altını nereden bulacağız? Gördüğünüz gibi altın genelde tavanlarda oluyor. Anda orada var. Ee, şu yanlarında var. Yukarılarda var. Altta da altın bulmak için kendimiz kazacağız. Ya da Y on beşti yanlış hatırlamıyorsam. Y on beşe inip ne yapacağız orada? Ee, netherite bulacağız. Netherite set yapabiliriz aslında. Gel seni öldüreyim gel. Oğlum sana bakıyorum. Baksana bana lan. Şşş. Umurumda değil ki. Vuramıyoruz ama işte. Işınlanıyorlar abi. Geldi. Gel evladım. Biz kaçtayız abi? kırk üçteyiz daha bu. Bizim çok aşağılara inmemiz lazım. Ben şuradan bir yerde indiydim sanki ama. Burasıymış evet. Ama burası da lavın merkezi. Ben buraya yol yapsak nasıl olur? Hemen bir yol yapalım buraya. Ee, yol için şunu kır. Kürek yok mu lan? Yok. Kürek olsa daha hızlı kıracaktık da. Tamam. Oldu ya. Buradan ineriz aşağıya. Şunu da biz doldururuz artık. Ee, şuraya şöyle ve şöyle koyduğumuz zaman çok güzel. Tabi burası riskli olmasıyla birlikte bunu riski gidermemiz lazım. Tamamdır. Gayet güzel oldu. Ne yapacağız? Buradan aşağı ineceğiz abi. Yani tek şansım bu diye düşünüyorum. Hem netherite bulmak için hem de altın bulmak için abi. Y on beş adı inmeye çalışacağız ve ikili ineceğim bu arada. İkili inme sebebim tamamıyla bu işte lav. Ee, lav kapata kapata gideceğiz tabi. Bir de kapatalım geri. Şunu yakın koyalım. Biraz daha hızlanalım. Oh, maşallah bayağı bir lavcık var. Ben niye üç kazıyorum lan?
Tamam, kazmaya devam şimdi. Aha. Ya mevzu bu. Anlatabiliyor muyum şimdi? Lav burada her yerde var. Kazsak da çıkacak yine oradan lav. Hadi bunu kazdık. Hadi bunu da kırdık. Yani lav her yerde şu an. O yüzden burada çok dikkatli olmamız lazım. Gördüğün gibi. Yoksa burayı imkanı yok, geçemeyiz biz. Anca böyle ilerleyeceğiz abi. Yoksa başka hiçbir şansımız yok. Gerçekten ölme oranımız yüksek olur burada bizim. Şu an güzel toparladık biraz. Kaçtayız şu an? O yirmi iki inmişiz. Çok iyi lan. Eksi on beş az kaldı o zaman. Parlaklığı biraz açayım diyeceğim. Parlaklığı ben bu arada açtım ama belki sizde gözükmüyordur parlaklık. Ee, görüntü ayarları. Gücü, görüş mesafesi olan parlaklık neden? Ekrana parlaklık, aydınlık, tamam. Açık sistem bu. Bir şurada var. O değil pardon. Yani bu açık sistem ki. Daha nasıl çevireceğiz bilmiyorum. Siz bunu yorumlara yazın. Ben ona göre bakayım nerede olduğunu. Ben bilmiyorum daha fazlasını. Ben şimdi biraz daha böyle aşağılara ineyim. İkili inmenizi tavsiye ediyorum eğer ki oynuyorsanız Nether'da. Garanti abi. Lav çıkarsa hap yutuyorsunuz. Direktmen en kolay yolu bu. Ya da yanınızda sınırsız kova taşıyacaksınız. Kovalara toplayacaksınız lavı. Evet. Ana kaya mı? Neydi onu bulduk. on dört. Bir on beş tane inmemiz lazım. Peki ben buraya meşale koysam meşale işitiyorum burayı. Yani bir nebze. Çok olmasa da e, kazma gitti. Adi. Kazma kırılmadan benim dönmem lazım. Örse gidip sağlamlaştıracağız, geleceğiz bunu.
on beşe kadar inebildiğimiz yere kadar. Aha, katman kayasına geldik. Vallahi geldik. Ee, alttan başka yer yok. Alt dedi on beş mi lira yoksa o? Vallahi burası katman kayası hep. Ben mi yanlış hatırlıyorum ki acaba? Bakmam lazım buna bir. Bu arada bir sıkıntı var. on beş dediğim eksi on beş değil, normal on beşmiş. Evet. on beş biraz e, eksi yerine artı söylemişiz. Yok, artı yerine eksi söylemişiz. Oradan bir şey kaybettik. Şimdi olması gereken kat bu kat tabii ki de. Şöyle bir bir meşale atalım ve Aa, örsü getirdim bu arada buraya. İki de buraya gitmektense örsü buraya gitmek daha mantıklı diye düşündüm. Şuraya mesela kır burayı. Koy örsü buraya abi. At bunu. Ver demirini. Bitti. Daha sonra şunu yap. Bak ne olur ne olmaz diye tedbir. Alalım bir de. Şunu şuraya koy. Ee, burada bir tane varil yapalım. altı tane yeterli. Bir varil için. Tamam. Bir varil için de bir yer kazalım. Çok güzel. Varile de oraya attık. Varile de üzerimizde kullanmadığımız eşyaları atabiliriz. Tamam. Gerisini kullanırız büyük ihtimal. Bunu niye yaptım? Bunu şunun için yaptım. Nasıl olsa içeride bunlar işime yaramayacak benim. En azından ölürsem en fazla altı eve gitsin diye düşündüm. Mesela örneğin altını bulduk bile. Yukarıda altın aman bir anlamı yok. Gördüğünüz gibi direkt ben cevher şeklinde arıyoruz. Bunları daha sonra servet büyüsünü bulduk mu servette bunları toplayacağız. Çok güzel abi. Bayağı bir altın bulduk bu arada buradan. Ee, normal gidemiyoruz. Şuradan şunu kırmamız lazım. on sekiz tane. Şöyle koy bunu. Tamam, devam şimdi. Kummuş, çakılmış, cartmış, curtmuş uğraşmayacağız. Ve meşale ara ara atarım biz buralara. Böyle kazarken de uzaktan uzaktan kazmayı düşünüyorum. Ne olur ne olmaz. Bir yerden ansın lav çıkabilir. Evet. Bir yer çıktı ama nasıl bir yer çıktı meçhul. Kır bunu. Yok mu burası? Yokmuş. Netherite kaç tane bulacağız bilmiyorum. Nasıl bulacağız onu da bilmiyorum. Bu şekilde arayacağız. Anca böyle bulacağız. Tahmini söylüyorum, bir üç tane falan bulsam yeter bana.
Ama ne zaman bulacağız? Sıkıntılı durum ya Netherite. Vallahi sıkıntılı. Şuna baksana. Bir dahaki kazdığımı diğer taraftan kazacağım. Oğlum on beş değil mi lan biz? on beş hakikaten de. Dön abi. Burada hiçbir şey çıkmadı. Şimdi karşıya geçip aynı şekilde karşıdan kazacağız ve daha sonra iki bırakıp iki yandan kazacağız. E, bu şekilde bulmayı düşünüyorum aslında. Evet, dikkat demek istediğim item olarak bu benim. Biliyor mu? Görmedi, güzel. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bak şimdi buraya kazıyorum. Lav çıkıyor. Altı kazsam da lav çıkacak. Tamam. İyi bir şey çıkacak gibi düşünüyorum buradan. Hani büyük düşünüyoruz ya. Ha, gene lav. Lan oğlum nasıl kazacağız biz? Yok ki. Aha, içeri geçtik bir kat daha. Dur. Böyle durmada şöyle yaparsanız bakın aklınızda olsun. Bu hayat kurtarır. Katman kayası şeymiş lan o da. Yok abi. Bir şey koyamıyoruz ki içeriye. Burası bitti. Buradan bir şey çıkmaz bize. Ekmek yok burada. Ne yapacağız? Bırakacağız mı? Tabii ki de hayır. Koy şunları şöyle. bir, iki diyeceğiz. Bir de buradan karşıya gideceğiz abi. Yani bu bulmamız lazım bizim onu ya. Başka yolu yok. Biz bunu öyle böyle bulmamız lazım. Varsa taktikleri söyleyin. Onları deneyelim. Örse geç. Yok. Şuradan validen demir al. Örse geç. Büyü maliyeti yedi. Abi bizden level istiyor bu. Level, yedi level yok ki bizde. Nasıl yapacağız? Şöyle bir şey vardı. O işe yaramıyor değil mi? Bu kazmada yarıyordu işe o. Şöyle. Ee, level yok. Ne yapacağız kanki? O zaman şöyle bir şey yapacağız. Ee, buradan odun alacağım bir şey. Buradan iki üç tane stick yapacağız. Buradan da kazma yapacağız mantıken. En mantıklı bana gelen bu. Varsa daha zeki fikrinizi söyleyin.
Bununla anca şeyleri kıracağız o zaman biz. Bunların kırması kolay. Altınlar da onunla kırarız. Keşke başta böyle yapsaydık. Bunlar kolay kırılıyor. Yani taş gibi değil anasını satayım. Şey gibi hani nefes alsın yeter. Ulan nefes. Ya heyecan yaptım ya. Ulan. Neyse level veriyor en azından ya. Leveli düşünelim. Onu bir daha yenileyebiliriz aslında. yedi level istiyor değil mi o bizden? Oh. Lan şaka bir yedi level yaptı beni ha. Oğlum çok iyiymiş lan bu. Ben bunu her zaman kazıyım anasını satayım. Vallahi iyi level verdi. Dın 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 dın. Bulamayacağız herhalde biz Netherite ya hiç. Yorumlarınızı alalım arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Sen kim? Netherite kim? Razıyım. Abi Netherite'e ihtiyacımız yok aslında. Altın topa sat olur sadece bizim. Ee, oradan geldik. Şöyle bir kapatırsak tamam. O zaman ben offline olarak kazayım burayı bir derken. Aga. Oğlum bunu elmastan kazacağız lan herhalde. Kaç tane çıktı peki? iki. Yeter. iki de yeter abi. Ben burayı biraz daha kazayım. Bulduk böyle işaretleyeyim. Daha sonra elmas getirip elmasla bunları toplayalım. Geldik. Efendi. Üzerimizde bir şey var mı? Yok. Kömür var. Kömür atalım aslında buraya. İskelet çıkıyor karşıma ya sürekli. İskelet öldürüyoruz biz de. Ben burayı kazarım komple ya. Oh be. Derinlerde saklı. Tatam. İki tane hurdamız oldu abi. Tabi bundan daha fazla olması gerekiyor ki bir şeyler bulalım. Ben biraz daha kazayım şöyle bir yarım saat bir kırk dakika <laughs> daha kazayım. Keyfimiz yerine gelsin. Daha bunu eriteceğiz. Eritip altından birleştireceğiz. Altından birleştirip bir şeyler çıkarabilmeye çalışacağız. Çok mantıklı. Elmas kazmaya at. Yani bu şekilde daha mantıklı değil mi? Evet. Ben biraz A F K olarak burayı biraz daha kazayım. Hatta şunu alayım. Bir tane daha şey yapayım. Kazma yapayım. Tamam. Şimdi go. Vallahi çok şanslıyız. Bak şuradan şuraya geldim buldum hemen yine.
Evet, bunu da kaybetmeden hemen alalım. Mama mama mama. Yani Netherite'de ne yapabiliriz aslında? Zırh mı yaparız? Ne yaparız bilmiyorum. Bu sefer bir gireceğim abi. Ee, yerine hizasına varana kadar durmayacağım. Full kazacağım. Daha sonra toplayacağım direktmen. Evet, Nether hurdası buldum. Altını da buldum biraz. Onları toplayacağız şimdi. Ondan sonra bitiririz büyük ihtimalle. Kaç tane buluma dikkat edin. Bunu alacağız. Bir de bunu alacağız. Tabi bunu burada mecbur büyüleyeceğiz. Level gidecek ama level'e hiç yapacak bir şey yok. yedi level gidiyormuş. Yani sıkıntı değil. Neden sıkıntı değil? Çünkü kazarak tekrardan level kasabiliriz. Şey kazarak. Ne? Kuvars kazarak. Kuvarsa güzel level veriyor bu arada. Burada hiçbir şey yoktu. Burada altın olması lazım. Altını bununla kazacağız. Altın her şeritte çıkıyor büyük ihtimalle. Yanlış görmediysem öyle olması lazım. Tamam, çok güzel. Kaç altın çıktı abi? altı tane. Tamam. Yani e, buna bir servet basarsak en az kırk tane falan çıkması gerekiyor bundan. Ya da kırk beş çıksa dokuz tane falan şey çıkarsak yeter altın. Burada da var. dokuz tane tam altın çıkarsak yeterli her bir kazdığımızdan. O sayede altın işinden kurtulmuş oluruz. Ve end gözlerine, daha doğrusu Enderman'ın gidişi neydi onun yeri? Neydi? Portal, portal. End portalı açarız. Tamam, temiz, temiz. Oha. Ne oldu böyle? Param çıktı ha. Vallahi. E, iki tane ben yan yana koymuştum. O nerede? İki tane yan yana meşale koydum. Orada şey bulmuştum. Allah Allah. Daha sonra bunları kazacağız tabi. Level almak için. Bir daha mı kazdım ben? Bir daha kazmışım. Level için kazmak zorundayız. Ee, güzel level veriyor çünkü. Mob spawn olmadan göre bunlar daha mantıklı gelecek. Level almak bunlardan. Aha iki. Bak. İkinciyi öyle kazmayacağım. Hata yapmayacağım ona. Belki bir tuzak falan vardır. Diyerekten etrafını açmam lazım önce bir. Tuzaktan kastım lav vesaire.
Tamam, herhangi bir şey yok. Çok güzel. Burayı da kazdık. Başta bir şey var mı? Yok tabii ki de. Şu an altı tane netherite bulduk. Nether odası. Ve daha sonra buradan kazacağım bir tane daha. bir, iki, üç. Benim kazma şeklim bu şekilde genellikle. Gayet memnunum da aslında. Biraz vaktim gidiyor ama garanti iş oluyoruz abi. Garanti oynuyoruz. Böyle kazarım bir tane daha, yer, yerimiz belli olsun. Tamam. Ee, buraya bakarız sonra. Şimdi altınımız bayağı oldu bu arada. yirmi dört tane altın. Daha bir on tane falan da götürdük. otuz dört. elli tane bulsak her birinden ona tane çıkmaz. yüz tane bulsak e, her birinden beşer tane çıkarsa beş yüz tane yapar. Yani bizim dokuz yüz tane yapmamız lazım ki yüz tane altın olsun. yüz tane altını altın bloğu yapacağız. Ama geç altın bloğu var biraz da deniz fenerinde altta. Onu da alırız. Her türlü toplarız ya. Gibime geliyor. Evet, videomuz buraya kadar. Ben burayı biraz daha kazarım büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.